Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye!
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye! Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye!
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye.
Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye. Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye.
Gençlik vatan savunmasında.
Gençlik vatan savunmasında. Gençlik vatan savunmasında.
Arkadaşlar basın açıklaması.
Basın ve kamuoyuna.
Cumhuriyet kazanacak.
Basın
Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Basına ve kamuoyuna. Sözlerime başlamadan önce Hakkari Çukurca'da vatanı uğruna şehit olan askerlerimizin ve depremde hayatlarını kaybeden kardeşlerimizin acı ve üzüntülerini yüreklerimizde taşıyor, ailelerine sabırlar diliyoruz. 88 yıl önce tam bağımsızlık, özgürlük ve ulusal egemenlik temelinde, ulusal devlet anlayışında uzun ve onurlu bir kurtuluş savaşı sonrası 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet bir modernleşme projesidir. Projenin dayanağını oluşturan üç temel kavram demokrasi, hukuk devleti ve laikliktir. Türkiye Cumhuriyeti etnik kökeni, dini inancı ne olursa olsun vatandaşını koruyan bir anlayışla kurulmuştur. Irk, din, mezhep, sınıf ayrımı yapmaz. Cumhuriyet kendisine düşmanca davranmayan herkesi kucaklar. Devlet halkın devletidir. Her türlü yönetim yetkisinin kaynağı milletin iradesidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü devletin ve rejimin temelini oluşturmaktadır. Bütün bunların teminatı Cumhuriyettir.